Size Almanya Ingolstadt'tan merhabalar diyoruz arkadaşlar.
In 400 Metern nach rechts abbiegen.
Bu navigasyon bizi nereye götürüyor usta? Abi gidiyoruz. Eski, terk edilmiş, unutulmuş sıfır arabaların olduğu bir galeri varmış. Eski bir Ford bayisi Ingolstadt'ta. Ingolstadt abi Audi'nin merkezi değil mi? Şehri burası. Ben öyle biliyorum. Doğum yeri.
Doğum yeri.
Ingolstadt'tayız. Buraya da böyle eski navigasyonu Burak abi kuzenim kurdu. Dedi eski yere, eski tatlara gideceğiz. Bu videoya şimdiden bir beğeni, bir yorum hak etti. Varsa yorumları yazın. Böyle bir yerde daha var. Abi dedemin garajında şu kaldı. İşte Almanya'da ahırda bu var. Belçika'dan gidersen şunu görürsün vesaire. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Siz de arabalarla alakalı çok yoğun ilginiz olduğunuzu fark ediyorum. Çok beğeniyorsunuz. Ben de böyle müdürün kendine ayırdığı, böyle işte unutulmuş, böyle işte neyse koy kenara bir ara bakarız denilen şeylere şimdiden çok çok merak ediyorum. Bakalım bizi ne bekliyor? Burası gizli kalmış, unutulmuş bir yerde değil arkadaşlar. Burası yıllardır böyle zaman zaman akıbeti ne olacakla alakalı haberlere konu oluyor. Yine oldu. Yine oldu. Çok ilginç bir hikayesi var.
Weiter folgen, rechts abbiegen.
Ama varlığı nasıl? Gerçekten bu arabalar şu an duruyor mu? İnternet bizi mi kandırdı? Yoksa ne oldu? Yıkıldı mı? Satıldı mı? Hepsini birazdan göreceğiz.
In 100 Metern nach rechts abbiegen.
Artık vardın diyor.
Dann Ziel erreicht.
Az kaldı diyor. Hadi bakalım bulalım ve orada devam edelim. Evet, şimdi bu navigasyon ömrü buraya kadardı. Konumu bulduk diyor. Ama biz şu ana kadar... Abi buldum. Abi burası. Vallahi burası.
Bir dönelim.
Dön bakayım. Fotoğraflara göre burası olması lazım.
Oraya benziyor.
Değil mi?
Benziyor.
Abi zaten dön diyor bak. <laughs>
Çıkmaz sokakmış.
Arkadaşlar. Ne kadar...
Kötü olan camı kapatmışlar. Camlarını kapatmışlar.
Ayda yapma be.
O kötü olan.
Uzamışlar sanki camları değil mi?
Evet.
Abi yok yok burası ya. Arkadaşlar eski Ford bayisiymiş burası.
Burası.
Eski bir Ford bayisi. Şu an böyle eski fotoğraflarını da görüyorsunuz. Abi arabalar nerede?
İşte şeyin arkasında.
Abi kapatmışlar fotoğrafla ya.
Camlarını kapatmışlar.
Yapma, görüyor musun şimdi bak. Dur bir inelim.
Şöyle biraz da ileri alayım.
Ayıp oldu ama şimdi ya. Biz geldik de mi böyle oldu? Ne oldu? Yalnız son zamanlarda çok çok böyle şey gördüm. YouTuber gelenler olmuş. Siz bir şu an fotoğraf görüyorsunuz. Aslında içeride olan arabaların böyle halini. Ben biraz üzüldüm.
Allah Allah. Sahipleri niye böyle yaptı ki şimdi bize? Hiç. Bak görüyor musun? Evet. Arkadaşlar. Terk edilmiş Ford bayisine geldik. Ama gördüğünüz gibi bembeyaz. Ne yapalım abi? Dedik ya ne bizi bekliyor bilmiyoruz. Burasıydı ama net yani. Arabalar buradaydı. Çünkü fotoğrafta da zaten binanın şekli bu. Arabalar burada olması lazım ama hiç ama hiç. Bakayım. Ara mara bulur muyuz ya? Şöyle bir ufak bir ara. Aynen. Şey burada. Yani ben gördüm gözle. Siz görebiliyor musunuz? Evet. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Ah ya. Adamım arabalar içeride. Aradan görebildim. Arabadan görebildim. Arkadaşlar tabii şimdi işin gerçeği bu. Buraya ben hatta konumu bile var. Yani biri Google'da konum bile paylaşmış burayla alakalı. Tabii burası tabii ondan sonra çok böyle uğrak yer oluyor. Tabii burası çok sakin bir yere benziyor. Mülk sahipleri de herhalde mutlaka artık rahatsız oldular. Veya işte artık el değiştirdi. O da olabilir. Bununla alakalı dedik ya, bilgi yok. Şunun hikayesini anlatayım size. Şimdi burası şöyle görüyorsunuz. Burası eski bir Ford bayisi. Autos Stock diyorlar buraya. 1954'ten 84'e kadar resmi yasal Ford bayiliğini yapmış. Sadece Ford satmış. Veya yan markalar da var artık. Ford'un yan bu. İşte Borgward vesaire vesaire. 84'te buranın sahibi karı koca beyefendi Ford bayiliğini bırakıyor. Ford bayiliğini bırakıyor. 94'e kadar da normal alsat, normal serbest galerici olarak çalışıyorlar burada. Galeri yapıyorlar. O zaman içerisinde elinde 150 tane sıfır, işte Ford'lar, işte Borgward'lar vesaire, auto, ne varsa artık Audi'de varmış herhalde. 150 tane de sıfır veya sıfıra yakın böyle kazalı parça niyetine toplam her türlü 300 yakın bir stok varmış elinde burada. 300'e yakın stokunu da 94'e kadar bir şey alıyor satıyor, alıyor satıyor. 94'te adam anlık vefat ediyor kalp krizinden. 94'te vefat edince eşi tamamen bırakıyor bu işi. İşletmeyi kapattırıyor ve göstereyim size.
94'te de bıraktığı gibi 2010'a kadar böyle peyderpey, bakın arkada işte vinç var. Arkada böyle çalaska var. Arkada böyle garajlar var. Evet, çöp tenekelerine bakılırsa ya burada biri yukarıda oturuyor. Bakın bu da olabilir. Onu söyleyeyim size. Perdeler de var. Ya üstte bir yerde oturabilir. Ha? Wegen der Farbe? Arkadaşlar <laughs> bunu çekeyim. Ich hab's meinem Kumpel wegen der Farbe kaufen lassen. Ich habe ihn sogar, wie sagt man, dazu verpflichtet, dass er das muss. Und jetzt ist er so glücklich, weil jeder nach der Farbe fragt. Das ist Sonderlackierung Original. Eins von 10 verschiedenen Individuellfarben. <laughs> Bak ben ne dedim?
Adam diyor ki tam da bu arabayı bu renkte arıyorum diyor.
Arkadaşlar ara video. Emre'nin arabasını tanıtacağız ama. Wegen der Farbe meinst du?
Ja.
Geil, oder?
Mega geil. Mega.
Arkadaşlar bu arada bakın adam rengi için geldi. Burada oturuyor. Was ist jetzt? Die Stadt hat's verkauft oder gekauft?
Die Stadt hat's gekauft und die will's nicht hergeben. Die will's nicht vermieten, sonst hätte ich schon längst meine Autowerkstatt hier reingemacht.
Und ja, und wo sind die ganzen Neuautos? Sind ja drin noch, ne?
Die Neuwagen stehen drin, die haben nur abgedeckt wegen Sonne, dass der Lack nicht verbleicht.
Oh Mann, iyi ya. Bakın renk bizi nereye getirdi? Şimdi komşu diyor ki, alt yazıda okudunuz ama çevirmiş olayım. Ama şimdi şöyle hızlıca tekrar bilgi vereyim. Burası belediye satın almış. Belediye satın almış. Belediye burayı boyaları zarar görmesin diye, yani artık miras olarak gördüğü için kapatmış. Miras olarak gördüğü için kapatmış. Evet, nerede kalmıştık? Ya çok iyi oldu ya. Yani bu arkadaş da bakın. Şimdi 94'te vefat ediyor. Kadın burayı devam ettirmiyor. Sahibi hanımefendi, teyze, yaşlı. Hala da sağ bu arada. 94'te vefat ettikten sonra kadın 2010'a kadar çeşitli zamanlarda elindeki sıfır araba stokunu böyle peyderpey satıyor. İşte satıyor ve her satıldığında da bu iş böyle haberlere konu oluyor. İşte sıfır arabalar çıktı da işte satılıyor da işte insanlar geliyor da alıyor da 10 tane alan var, 20 tane alan var, 5 tane alan var vesaire vesaire. İçeride iki tane Sierra, iki tane Fiesta, bir tane de Escort, yani sıralamayı doğru hatırlıyorsam, burada duruyor showroom'da. Bunları da torunlarına ayırmış. Torunlarına demiş ki hani bunlar bizim bu dede mirası, baba mirası, bunlar size kalacak. Ancak bu binaya, buraya hiç ilgi alaka, bu haberlerde yazdığı gibi aslında şu an tek onu da sorabiliriz.
Kesinlikle hiç ilgi falan göstermiyorlar. En son kadın bundan birkaç ay önce, herhalde Temmuz ayıydı. Yaşı gereği artık bakım evine gönderiliyor. Yaşlı evi bakım evine gidiyor. Ve yine orada konu oluyor. İşte burası ne olacak vesaire diye. Ama şimdi öğrendik ki burası artık belediyenin ve belediye burayı satmıyormuş, vermiyormuş. Tabii şehir açısından burası Ingolstadt, böyle biliyorsun Audi vesaire olması nedeniyle arabaya yakın, arabacı bir şehir. Dolayısıyla burada böyle bir şey var. Allah Allah.
Bereketli geldi.
Araba bayisine gelmeye geldik.
Araba sattık.
Arabaya sulandılar.
<laughs> Arabayı satıyorduk ayaküstü.
Arkadaşlar, abi hikaye öğrendin.
He.
Belediye almış. Belediye de güneşten dolayı kapatmış.
Boyanın renkleri, arabanın renkleri solmasın diye.
Evet, yani buraya herhalde desek ki arasak mesela, desek ya biz burayı çekmek istiyoruz içerik olarak, müsaade ederler mi? Ama gelmezler, randevuyla yaparlar bunu.
Kimse gelip de uğraşmazlar. Aynen. Onda bu çabuk da şey yapamam.
Diyecekler termin, yani ya burada da yine işte burada da yani iletişimle alakalı birini buluruz telefonla. Arasak diye muhatap oluruz.
Kesin.
Ama büyük ihtimal geleyim de açayım da işte şey yapayım da çekmek için falan dedi ya. Çekecek bir şey yok zaten. Bomboş bir alan. İçeride 5 tane Ford araba var. Sıfır. Ama şey oldu.
Özel bir şey yok demiş.
Arkadaşlar yani boşuna gelmedik, ben sana söyleyeyim.
Aha bence yani bu Emre'nin işine gelecek.
Yani arabaları da <laughs>
Emre'nin işine gelecek.
ufak bir ticaret olabilir. Ama bu arada yani dediğim gibi yani burada bu önceki sahiplerin, yani sahibinin ve önceki sahiplerin hala da kullanım hakkı buraya alakalı, depolamayla alakalı mevcut. Üstlere de biri oturayım oturmuyor sanmıyorum ama kepenklerin şekline bakarsak işte panjurların, bence yukarıda kimse oturmuyor. Güneşten de korunsun diye bence kötü değil, iyi düşünülmüş. Özel arabalar değil arkadaşlar. İçeride standart boş paket Ford Fiat'lar, işte böyle hani o Fiesta RS'ler vesaire, işte Escort'lar vesaire, o özel seriler değil. Artık bunlar tescil falan da olmuyor. Hani araştırdığım kadarıyla. Dolayısıyla abi şuradan bakarsan bak şuradan bakarsan Sierra bir şey Orion'u görüyorsun. Bak oradan. Oradan bakarsan. Ama şöyle bir alan bıraksaylardı iyi olurdu, biliyor musun? Bir şerit abi eksik yapabilirlerdi.
Bence de.
Bir şeridi eksik yapabilirlerdi ki görseydik. Valla ben üzülüyorum. Nasıl sahip çıkmazsın diye. Ya bizim dedem bırakacak araba da bırak bırak birbirimizi yemeyi. Tabii mutlaka birbirimizi yeriz. O benim, o benim. Yok ben baktım, yok dedene sen baktın. Biliyorsunuz bizim oradaki işleri. Ama ben isterdim ya şöyle bir yani isterim der ki çok seviyorum yani böyle şeyleri. Ben
Türkiye'de bir Ford bayisi var. 5 yıl önce kapatılmış.
harika değil mi?
Arkada işte garajı var, tamirhanesi var, Ford bayisi. Eski bir Ford bayisinin hikayesi de arkadaşlar bu kadar. Yani sahip çıkılmayınca mala belediye sahip çıkar, devlet sahip çıkar, devlet baba sahip çıkar. Devlet baba arabalar güneşten zarar görmemesin diye bile oraya kapatacak kadar sahip çıkmış. Bence şık bir hareket, yakışıklı bir hareket. Dolayısıyla video buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler için bir saat mesafedeki Ingolstadt'a geldim. Eğer Türkiye'den gelecek olanlar varsa abi uzun yol gelmeden önce bilginiz olsun. Türkiye açısından ilk içerik oldu bu Türkçe. İlkleri yapmaya devam ediyoruz ama tabii video beğenme, yorumlarınızla tabii bu işi daha geliştireceğiz. Size bir gözükmeyen, içeride gizli kalmış sıfır arabaların olduğu bir bayi paylaşmak istedim. Ingolstadt'tan selam ve sevgiler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar.